Allah'ım ya. Yine dımdızlak kaldım ortada ya. Nazan benden hamile elbisesi istedi. Nasıl alacağım ben şimdi onu elbise? Ne yapsam trafik ışıklarında ne bileyim cam mı silsem yoksa bu ışıklarda ne sel bakmasa?
Birader, şu deterjanı verir misin sana zahmet? Sağ ol.
Sizi tebrik ve takdir ediyorum. Beyefendi yani yüzünüzde meymenet yok ama ev işlerinde maşallah karınıza yardımcı oluyorsunuz. Helalit hop olsun.
Ne karısı ya? İş yok, güç yok. Ben de evlere temizliğe geliyorum.
Ana! Tam bana göre bir iş. Ben de tertemiz bir sabi sübyanımdır. Ben de yapabilir miyim acaba?
Tabii. Al şu numarayı ara. Zaten eleman arıyorlar.
Aa, çok teşekkür ederim meymenetsiz bey. Allah artık ne muradınız varsa. Vah! Zaten temiz kağıtlarım yanımda. Tam hemen başlayabilirim işe. Kolay gelsin.
Daha iyisin değil mi?
Buna da şükür.
Abi ne oldu? Aa, oğlum niye telefonlarıma bakılmıyor Cevahir? Yoksa telefonun mu çekmiyordu?
Ay Muti telefonum çekiyordu da ben çekmiyordum, dur. Ay hiçbir yanım tutmuyor. Korkmayın da. Ben çok kötü intihar ettim.
Ay abi gene ne intiharı ya? İyice şova döktün sen de ha.
Ne şovu? Dünkü olaylar yüzünden kapıştık. Cevahir de intihar etmiş. Bir kutu ilaç içmiş.
Lan salak oğlan, bari kendini bir yerden ataydın ha. Bak ilaç içtin, orucun bozuldu. Yüklendin mi 61 günü?
Ay anne oğlan bozulmuş. Oruç bozulsa bir şey mi ya? Yavrum, evladım.
Anne.
Ben senin ciğerine gider de yatarım yavrum, oğlum.
Anacığım başım dönüyor. Döndürme beni şimdi. Vıcığım çıkacak sevdiceğim karşısında. Bir dur Allah'a sen ya, tamam.
Şomar kim bu sarı çıyan? Dayımın manitası.
Anacığım ya, anacığım ya. Allah aşkına şu alarmını değiştir, kurban olayım. Gündüz gündüz ötüyor.
Oğlum doktora sordun mu? Çocuğun olacak mıymış? Uçuş takımların hasar gördü mü?
Kule bir süre uçuş izni vermiyor babacığım. Susuver Allah aşkına.
Neyse ben kalkayım artık. Büyük geçmiş olsun. Gerçi benim suçum. Dün gece Bilal'e çok ağır konuştum. Gerçi hak etti ama.
Neşeciğim, Neşeciğim, Neşeciğim. Gel bir dakika.
Bak biz babanı dolandırmak istemedik. Vallahi bak. Yani Cevahir'in bir tane eniştesi var. Mürsel diye. Aramızda kalsın. O biraz işsiz. Yani ona yardım ve yataklık olsun diye böyle bir şey yaptık. Ya, yoksa ben nereden bileyim senin baban o adammış yani. Vallahi. Ya dolar düşsün ki doğru söylüyorum ya. Affet beni.
Tamam aşkım. Ama bir daha böyle bir şeye kalkışırsan ben seni kendi ellerimle intihar ederim, tamam mı?
Yapma ya.
Ha, tamam ben adresi çok iyi anladım ama anlamadığım bir şey var. Yani şimdi ben gidiyorum tertemiz yapıyorum. Aldım paranın yarısını siz alıyorsunuz öyle mi? Ha, ben ne bileyim bu çok adil değil ama alsın merak etmeyin ben tertemiz yaparım. Öptüm sizi. Yepyeni bir işim oldu hem de tertemizinden. Tam benlik. Hop Mr. Mürsel.
Ya Cevahir, keşke bana çocuğun olduğunu söyleseydin.
Şimdi Nilüfer, kadınların refleksleri kalecilerinkinden bile daha keskindir. O yüzden ani bir refleksle beni terk edersin diye çok korktum. İşte korkunca da elim ayağım birbirine dolaştı. Özür dilerim, yalan söyledim.
Ya iyi de o senin çocuğun er geç çıkacaktı meydana. Mantıksızsın. Hem bu seni sevmeme engel değil.
Vallahi mı? <laughs> Vallahi mı? Benim de seni sevmeme hiçbir şey engel değil. Hatta babam bile.
Ya babam kolay adam değil. Ben de öyle ama konu sen ve ben olunca ben onu ikna edip kolaylamaya çalışacağım. Ama bu arada sen de denk dur.
Benim dengim de, rengim de sensin. Sen solarsan ben kururum. Sen açarsan ben açamam, kaçarım. Çünkü evlenmeden olmaz.
Ya Cevahir hakikaten salaksın. <laughs>
Oh, ödümü kopardın lan. Arka kapıdan mı girdin oğlum?
<laughs> Arkadan girdim ya. Hayırlı işler Kudüs'ü baba. Öpeyim. Kudüs'ü baba, Ceva dün gece bende kaldı ha. Gece de böyle dolaptaki bütün hapları almış, içmiş, intihar etmiş hacı ya. Neyse o değil de. Bana bir manita lazım. Sen bileyim, var mı bana göre biri? Az zaman Hatice ablası değilmişsin sen ha. <laughs>
Ne diyorsun oğlum sen gene?
Ya aramızda şimdi bir manitanın lafı olmasın hacı.
Onu sormuyorum lan eşek herif. Cevahir niye intihar etti? Nerede şimdi?
Siz ne de gene?
Al sulamaya devam et.
Ben de iyice gene bu kirişlerin kahyası oldum hacı ya. Gelinlik çağında kızları yok ki böyle şey yapayım, evleneyim. Sülale kıt.
İtiraf ediyorum abla, ben hiçbir surette Cevahir'den ayrılamam. Artık babamı nasıl ikna ederiz bilmiyorum.
Vallahi ben de Bilal'den ayrılamam. Ama babamı en iyi sen ikna edersin.
Neden?
Çünkü sen de en az babam gibi inatçısın.
Ya değilim.
Kızlar! Siz bizi tanımazsınız. Cevahir ve Bilal hastaneden yakalanmadan çıktılar mı? Bizim bir şey duymamız gerekiyor.
Nasıl yakalanmadan?
Hasta bakıcı Bedri'yi doktor diye ayarlamışlar. Biz öyle duyduk.
Bir dakika, bir dakika. Dün gece Cevahir'le Bilal intihar etmedi mi?
Dün gece işkembecidelermiş. Biz öyle duyduk vallahi.
Ha, demek ki çorba dokundu.
Ben şimdi bir dokunacağım onlara. Yürü abla.